Herkese yeniden merhaba. Bugün çok hızlı bir şekilde Bitcoin ve Ether grafiklerine ve beklediğimiz fiyat seviyelerine bakacağız. Beklentim gerçekleşti. Eğer piyasayı benimle birlikte takip etmek ister ve yaptığım işlemleri görmek isterseniz hiçbir yere ayrılmayın. Ben Bitcoin Kraliçesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Eğer hala abone olmadıysanız videonun altındaki abone ol butonuyla hemen abone olabilirsiniz. Düzenli olarak video yüklemeye çalışıyorum. Hepsinden hemen haberdar olmak için abone olmanızı tavsiye ederim. Aynı zamanda beni sosyal medyadan takip etmek için de sosyal medya linklerimi videonun altında bulabilirsiniz. Yeni videoları görmek için başka bir yöntemle sosyal medyadan beni takip etmek. Videoya başlamadan önce hemen bir beğeni verirseniz de çok sevinirim. Hızlıca piyasalara bakmaya başlayalım. Sayfayı yeniledim. Sekmeleri açtığımdan beri biraz daha düşüş yaşanmış. Şu an bir Bitcoin'in fiyatı on bin yüz doksan sekiz dolar CoinGecko'da. Ether ise üç yüz elli dolar seviyesinde. Çok kritik bir noktada. Kripto paraların geneline baktığımızda hem bir saatlik hem de yirmi dört saatlik fiyatlarında düşüş olduğunu görüyoruz. Öncelikle hızlı bir video olacak dedim. Hemen hızlıca geçiş yapalım Ether grafiğine. dört saatlik mumların olduğu Ethereum grafiğinde son videoda çizdiğim oku görüyorsunuz. <laughs> Neredeyse grafik takip etmiş diyebiliriz. Benim Ether almak için fiyat hedefim üç yüz elli ile üç yüz altmış dolar arasıydı. Son videoyu izlemediyseniz sağ üst köşeye ekliyorum. Oradan hemen izleyebilirsiniz. Zaten birazdan küçük bir kesitini de göstereceğim. Beklentimin de daha altına indi Ether. Şu an üç yüz elli seviyelerinde. Aslında almak için gayet güzel bir seviye benim için. Tabii siz yatırımlarınızı yaparken lütfen kendi araştırmalarınızı yapın. üç yüz otuz dolar seviyelerine kadar indiğini görüyoruz grafikte. Peki Bitcoin? Son videodan küçük bir kısım izleyelim.
Daha da düşerek on bin doların da altına inmesini, dokuz binlerde hacimle birlikte güç toplayarak tekrar on bin beş yüzü kırmasını bekliyorum.
Bitcoin ise beklediğimiz gibi tekrar dokuz bin seviyelerine indi. Bu noktadan sonra yukarı gitmesini bekleyebileceğim bir seviyedeyim. Belki tekrar dokuz binleri kısa vadede görebilir ama on iki binlere tekrar çıkmasını beklediğimi söyleyebilirim. Bu noktadan yapacağı zıplama ile Bitcoin'in on iki bin dolar seviyesini görmesini beklediğim bir zaman dilimine girdik. Ama on iki binleri gördükten sonra bu demek değil ki daha da yukarı gidecek. on iki binlerden tekrar düşüş yaşayabilir. Bu gördüğümüz dokuz bin son dokuz binler mi yoksa tekrar bu seviyeye inecek miyiz söylemek için ise çok erken. Ama zıplamasını beklediğim, artık buradan hacim kazanmasını ve yükseliş görmesini beklediğim çok güzel bir noktadayız. Ben bir yatırımcı olarak Bitcoin almaya şu aşamada hazırım.
Tabii ki benim beklediğim gibi hareket etmeyebilir. O yüzden lütfen siz de kendi araştırmalarınızı yapın. Ama bu noktadan sonra bir sıçrayış yapmasını, tekrar on iki binlere kadar yükselmesini bekliyorum. Çünkü zaten bu dokuz binler bizim yükseliş öncesi beklediğimiz bir seviyeydi. Bakalım Bitcoin nasıl devam edecek? Benim beklediğim gibi mi yoksa dokuz binlerin altını da görecek miyiz? Şunu tekrar söyleyeyim, tekrar dokuz binlere inebilir ama yükselmesi için de güzel bir noktadayız. Bu yüzden ben yatırımlarımı buna göre yapacağım. En son O K X'te yaptığımız işlem ile güzel bir kar elde etmiştik. Yine gündem videolarının içinde var. O K X'te Ether satın alma emri gireceğim. Şimdilik bu kadarlık işlem açmak yeterli. Daha da düşerse biraz daha satın alacağım. O açık emirlerde kalsın. Binance'te biraz Tether'ım vardı. Bununla da biraz Bitcoin satın alabilirim. Binance'te de Bitcoin'in biraz daha düşmesi, on bin seviyelerine yaklaşması ile birlikte Bitcoin satın almak için emir giriyorum. Açık emirlerde bu da gözüküyor. on bine yaklaştığında dokuz binlere tekrar inerse yine bu seviyeden de alım gerçekleştirebilirim. on iki bine tekrar çıkacağı zıplamayı yapmasını beklediğimi söyledim ama bu gerçekleşmeden yine bir iki alım fırsatı daha bize doğabilir. Şimdi geldim Bybit'e. Burada da kaldıraçlı işlem yapacağım. En son yorumsuz yatırım serisi videolarında buradaki Bitcoin hesabımı göstermiş ve işlem yapmıştım. Daha sonra videolara ekleyememiş olsam da buradaki hesabımla kaldıraçlı işlem yapmaya devam ettim ve miktarın oldukça arttığını söyleyebilirim. Yorumsuz yatırım serisinde en son kaldığımız noktayı ya da önceki videolarını izlemek isterseniz de yine videonun altındaki açıklama kısmında olacak. Bitcoin için long açacağım. Hem de güzel bir kaldıraç ile. yirmi beş x kaldıraç kullanarak Bitcoin için long açacağım. Take profit koymayacağım bu sefer. Sadece yüzde yirmi beş stop loss koyuyorum. O işlem şimdiden kar elde etmeye başladı. Çok güzel. Hemen kapatıyormuşum. İşlemin nasıl sonuçlandığı ise bundan sonraki videoda olacak. Bakalım nasıl devam edecek. Videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Bence çok keyifli bir video oldu. Ether için alış emri girdik. Bitcoin için de öyle. Aynı zamanda Bitcoin için bir de long pozisyonu açtım. yirmi beş kaldıraçla. İşlemlerin sonuçlarını bundan sonraki videolarda göstereceğim. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Sosyal medyadan beni takip etmek için de linkleri video altında bulabilirsiniz. Görüşmek üzere, bol kazançlar. Hoşça kalın.